Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda Gerald Parker isimli bir seri katilden bahsedeceğim. Parker 1955 yılında doğmuş. 1963 yılında ise annesi doğum yaparken ölmüş. Babası onu ve kardeşlerini terk etmiş. Bu sırada 8 yaşında olan Parker, büyükannesinin yanında kalmaya başlamış. Bir süre sonra erkek kardeşi ve kuzeniyle birlikte büyükannesinin yanından ayrılmış. 1973'te deniz piyadelerine katılmış. Bununla ilgili eğitim almış. 1979'da ise El Toro deniz piyadeleri hava üssünde kurmay çavuş olarak görev yapmaya başlamış. Gelelim cinayetleri işlemeye başladığı zamana. Tarih 19 Temmuz 1979'u gösterdiğinde Parker, Jane isimli bir kadının evine pencereden giriyor. Bir tahtayla Jane'in kafasına defalarca vuruyor. Daha sonra ise onunla ilişkiye giriyor. Yine aynı yıl içinde 21 yaşındaki genç bir kıza da benzer şeyleri yapıyor. Parker'ın bir sonraki kurbanı ise 31 yaşındaki Marilyn adında bir kadın. Parker ona saldırdığında kadının 9 yaşındaki oğlu her şeye şahit oluyor. Kadın kafasından çok ciddi darbeler aldığı için ertesi gün ölmüş. Tabii ki 9 yaşındaki çocuk gördüklerini polise anlatmış. Parker'ın bir sonraki kurbanı Diana adındaki bir kadın. Bu kadın evli ve 9 aylık hamileymiş. Kadının kafasına sert bir cisimle vurmuş, bilinci yerinde değilken ise istismarda bulunmuş. Ancak kadın ölmemiş. Ne yazık ki bebeği ölmüş. Kadın uyandığında bunu ona kocasının yaptığını düşünerek kocası Kevin'dan şikayetçi olmuş. Gelelim konunun arka planına. Kevin ve Diana olaydan hemen önce tartışmışlar. Kevin tartışma uzamasın diye dışarı yürüyüşe çıkmış. Eve geldiğinde de Diana'yı kötü bir halde bulmuş. Polise haber vermiş. Diana hemen hastaneye kaldırılmış. Kevin ise sorgulanmaya başlanmış. Daha sonra serbest bırakılmış. Günler sonra Diana uyanmış. Ancak hiçbir şey hatırlamıyor ve konuşamıyormuş. Bir gün fizyoterapiste gittiğinde yüzüğünü işaret ederek bunu yapanın kocası Kevin olduğunu anlatmış. Fizyoterapist Diana'nın annesine söyleyince polise gitmişler. Bunun üzerine Kevin izlenmeye başlanmış. Diana ve Kevin'in çevresindeki insanlar da onların sürekli tartıştığından söz ediyorlarmış. Kevin ise her şey yolundaymış gibi konuşuyormuş.
En sonunda Kevin tutuklanmış. Bir şey yapmadığını söylese de bunun bir faydası olmamış. Kasım 1980'de Kevin suçlu bulunup hapse atılmış. Kevin tutuklanmadan önce benzer iki olay daha yaşanmış. Ancak o hapse girdikten sonra olaylar durmuş. 1996 yılına kadar Kevin hapiste kalmış. 1996 yılına gelindiğinde gerçekler ortaya çıkmış. Biraz önce Kevin hapse girdikten sonra olayların tamamen durduğundan bahsetmiştim. Bunun nedeni aynı yıl yani 1980'de Parker'ın da hapse girmesiymiş. Parker bir kadına daha saldırmış ama onu öldürmemiş. Kadın da olaydan sonra hemen eve gidip olayı annesine anlatmış. Birlikte polise gidip şikayetçi olunca Parker tutuklanmış. Ancak diğer olaylarla bağlantı kurulmamış. Ta ki 1996 yılına kadar. 1996 yılına gelindiğinde laboratuvarda saklanan biyolojik örnekler tekrar incelenince Kevin'in en azından diğer olaylarda suçsuz olduğu kesinleşmiş. Örneklerin Gerald Parker'a ait olduğu ortaya çıkınca Parker'la konuşmuşlar. Parker başta her şeyi reddetse de sonradan her şeyi itiraf etmiş. Böylelikle Kevin 16 yıllık hapis hayatından kurtulmuş. Ayrıca Kevin ve Parker aynı askeri üste çalışıyorlarmış. Bu yüzden Diana ve ailesi Kevin'in Parker'la işbirliği yaptığını düşünmüşler. Ancak hem Kevin hem de Parker birbirlerini tanımadıklarını, farklı birimlerde çalıştıklarını söylemişler. Parker, Ocak 1999 tarihinde idama mahkum edilmiş.